Yoğunluk konusunu işledik, bitirdik. Yoğunluk deneyleri yaptık ama şimdi farklı bir yoğunluk deneyi yapacağız. Lav deneyi yapacağım sizlere. Nasıl yapacağım? Su, sıvı yağ ve C vitamini, bir de renklendirici bir maddeyle, gıda boyasıyla yapacağım deneyi. Öncelikle balon jojenin içerisine bir miktar su dolduruyorum. Az bir miktar su doldurdum. Üzerine sıvı yağ ekliyorum. Ama sıvı yağ eklemeden önce şöyle bir renklendireyim. Şimdi suyu renklendirdim. Böyle harika kırmızı bir sıvımız oldu. Niye böyle koydum? Yukarıdan rahat görün diye kuzular. Üzerine de sıvı yağ koyacağım ama. Şimdi ben bu sıvıları birbiri içinde çözünmeyen sıvılar olduğuna göre yoğunluğu büyük olan nerede durur?
Aşağıda.
Aşağıda durur, altta durur. Yoğunluğu küçük olan yukarıya çıkar. Şimdi sıvı yağı boşaltıyorum, döküyorum. Bakın bakalım. Biraz fazla kullanmam gerekiyor. Evet, şimdi sıvı yağ yukarıya çıktı. Suyum da alt tarafta. Haydi bakalım. İçerisine C vitamini tabletlerinden atıyorum. Dikkatli bakın. Şimdi yukarıya doğru kabarcıklar çıkıyor, görüyor musunuz?
Evet.
Şimdi C vitamini suda çözünmeye başlıyor ve kabarcıklar yukarıya doğru çıkıyor. Çıkarken bir miktar suyu da yukarıya doğru çıkartıyor. Suyu çıkartıyor ama suyun yoğunluğu normalde sıvı yağdan daha büyük. Tekrar ne yapması lazım? Aşağı doğru inmesi lazım. Doğru mu? Evet. Şimdi birazdan daha net göreceğiz. Şöyle yaklaştıracağım. Şöyle hızlanacak tepkimemiz. Ortam biraz daha karanlık olsa kuzular çok daha net gözlenebilir.
Hocam çok güzel gözüküyor.
Öyle mi? Lav lambası. İçindeki C vitamini tableti bitene kadar bu böyle devam edecek kuzular.
Nasıl çocuklar?
Çok güzel. Çok güzel hocam.
Öyle değil mi? Bakın su yukarıya doğru çıkıyor. Tekrar hop aşağı iniyor.
İçindekiler baloncuk mu hocam?
İşte C vitamini tableti suda ne oluyor? Çözünüyor. Kabarcıklar oluşuyor yukarıya doğru. Gaz kabarcıkları suyla birlikte yukarı çıkıyor. Suyun yoğunluğu daha büyük olduğu için tekrar aşağı iniyor.
Anladım hocam.
Şöyle. Lav lambamız. Çok mu güzel? <laughs>
Çok güzel görüntüsü var.
Tamam.